Amazon Prime'ın ya da herhangi bir yapımcının yedi yüz elli milyon dolar gömdükten sonra bu projeyi sadece o kitabı okuyanlar için yapmayacağını da farkındaydım. Bu edebiyatın, fantastik edebiyatın kurucu babası, <laughs> kurucusu. Ondan sonra gelen herkes ondan öykünmüş ve ondan sonra gelen herkes ondan ilham almış. Bunda herhangi bir şüphe yok. Dizi izleyicileri ekran başına kilitleniyordu. Sansasyonel sezon finalleri ve şu ana kadar görülmeyen sezon finalleriyle, şok hikayelerle, entrikalarla ilerledi ve kendine çok büyük bir kitle yaptı Game of Thrones. Senin şu anda zirvede olmamanın nedeni sen değilsin.
Hmm. Kim?
Ortam.
Halkımız. <laughs>
<laughs>
Cihan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bu gelmeni neye borçluyuz?
Bu gelmemi neye borçluyuz? Seni özledim.
Ee, ben buna inanmadım, doğruyu söyle.
<laughs> Evet. Aslında ben şu sıralar, sen de biliyorsundur, takip ediyorsundur. Bu fantastik edebiyat dünyasının dizi uyarlamaları en çok konuşulan konulardan bir tanesi. Hem Yüzüklerin Efendisi'nin Güç Yüzükleri dizisi Amazon Prime'da, hem de Taht Oyunları Game of Thrones'un House of Dragon'u H B O'da yayınlanıyor ve fantastik dizi tutkunları şu anda gerçekten zevkten dört köşe. Bazıları öfkeden kudurmuş durumda. Ben e, Yüzüklerin Efendisi dizisini de dört bölümünün tamamını, House of Dragon'un da beş bölümünün tamamını izleyen birisi olarak bu diziler hakkında birkaç kelam etmek istedim. Çünkü söylemek istediklerim var. Sen de bana showrunner'lık teklif ettin. Çok hoşuma gitti. Senin showrunner'lığında düşüncelerimi anlatacağım.
E, çünkü Yüzüklerin Efendisi'nden bahsettiğinde, ki biz bunu seninle defalarca çok daha önce konuşuyorduk. Gerek kitabını, gerek filmlerini, gerek yapılan eleştirileri, beğenilen taraflarını seninle çok defa konuştuk. Ee, sen uzun zamandır söylüyordun, beraber bir Yüzüklerin Efendisi programı yapalım. Ben buna cesaret edemiyordum ama şimdi kamera arkasında durmaya <laughs> cesaret edebiliyorum. Seni konuşturacağım. Ee, beklentin neydi? Beklentini gördün mü? Ee, yapılan eleştirileri haksız mı buluyorsun, katılıyor musun? Eleştirin varsa e, içerikle alakalı mı, sinema tarafıyla, görsellikle mi alakalı? Bunları e, senden duymadım açıkçası. Şimdi ben yeni duyacağım diğerleriyle beraber, izleyicilerle beraber.
Evet. Şey herhalde sen ilk iki bölümünü izledin Yüzüklerin Efendisi'nin.
Ee, ilk iki, ilk iki bölümünü izledim ve e, açıkçası e, çok haz etmedim.
Anladım.
E, benim de bahsettiklerim var ama seni dinleyelim ilk önce.
Şimdi e, Yüzüklerin Efendisi dizisini heyecanla bekliyordum. Çünkü Tolkien'in yarattığı o Orta Dünya evreninde hem Yüzüklerin Efendisi'ni hem Hobbit'i hem Silmarillion'u hem Bitmemiş Öyküleri okuyan bilen birisi olarak elbette çok bu konuda ustalar var. O evreni yalayıp yutmuşlar var. Aynı zamanda da Yüzüklerin Efendisi filmini sinemada izleyen birisi olarak çok açıkçası heyecanlandım o dizi haberi geldiğinde de uzun süredir de bekliyorduk. E, dizi yayınlandı. Dizi yayınlandığında Tartışmalar da beraberinde geldi. Çünkü filmden farklıydı.
Yayınlanmadan önceki ön yargını paylaşır mısın?
Yayınlanmadan önce aslında çok fazla ön yargım yoktu. Benim hep heyecanım vardı. Hep heyecanım vardı ama şunun farkındaydım.
Endişen yok muydu?
Vardı ama o da çok sağlam bir zemine oturan bir endişeydi. Şuydu çünkü Yüzüklerin Efendisi filmi kült bir film. Kült de demeyelim yani dünyada milyonlarca hayranı olan bir film ve bence sinemanın zirve yapımlarından bir tanesi. Şunun farkındaydım. Dizi ne yaparsa yapsın bu filmle kıyaslanacak. Bunun farkında olduğum için orada biraz beklentiyi düşürdüm açıkçası.
Bu çok normal değil mi? Çıtayı çok yükseltti, getireceksin.
Çok yükseldi, evet. İkincisi, bu bir dizi. Yani üç saatte ya da işte üç bölüm halinde dokuz saatte sinematik bir evren kurup ona göre hareket etmeyeceği belliydi. Çünkü uzun soluklu olması gerekiyordu. Bir dizi formatında çekileceğinin farkındaydım. Üçüncüsü, izleyici profili değişti ee, ve izleyicilerin beklentileri değişti. Bunun da farkındaydım. Dördüncüsü, Amazon Prime'ın ya da herhangi bir yapımcının yedi yüz elli milyon dolar gömdükten sonra bu projeyi sadece o kitabı okuyanlar için yapmayacağının da farkındaydım. Dolayısıyla beklentilerimi asgari seviyeye düşürdüm. Ee, birkaç fragman beni heyecanlandırdı. İlk bölümde de beğendim.
Beğendim.
Neden beğendim? Kafanda tasarlarsın ya bazı yerleri. Kitap okursun, kitap okurken tasarlarsın. O tasarladıklarıma çok yakın yerler çıktı. Özellikle yerler ve mekanlar. Yani Orta Dünya'nın atmosferi, mekanları çok beğendim. Çok ustalıkla çalışılmış, incelikle çalışılmış.
Hayal ettiğin şeyi gördün.
Hayal ettiğim, yani evet benzer şeyler gördüm. Çok başarılıydı bir kere yerler. Bunun haricinde
Bunda sence beklentini düşük tutmanın faydası var mı?
beklentimi düşük tutmanın faydası var ama buraya iyi çalışmışlar bence. O çok bariz.
Peki sence e, hani dizi diyorsun, dizi biliyorsun işin biraz daha maddi tarafı düşünülerek yapılmış bir şeydir.
Tabii tabii kesin.
E, ya sinemada illaki öyledir ama sinemada asıl olan e, çok daha kalıcı bir şeyi elde etmek ki bak yüz sene öncesine kadar kalıcı olan birçok şeyi görüyoruz. Maddi kaygılar herhalde bu kadar fazla hissedilmediği için öyledir. Sence bu maddi kaygılar e, sanatı ve e, belki de Tolkien'e mesela sadık olan insanları biraz hayal kırıklığına uğratma ihtimali var mı?
Var, şüphesiz var. Çünkü Tolkien inanılmaz bir çerçevede oturtmuş her şeyi ama e, bunu bin dokuz yüz ellilerde yazmış. Yani şu, Tolkien'e inanılmaz bir saygı duyuyorum.
Oğluna da bir o kadar duymak lazım herhalde.
E, oğlunu tabii Christopher Tolkien'e de duymak lazım. Derledi, toparladı. Bu edebiyatın, fantastik edebiyatın kurucu babası, <laughs> kurucusu. Ondan sonra gelen herkes ondan öykünmüş ve ondan sonra gelen herkes ondan ilham almış. Bunda herhangi bir şüphe yok. Ancak dediğim gibi yani çağın ruhu diye de bir şey var ya da zamanın ruhu diye bir şey var. Bu birincisi.
İkincisi, Marvel filmlerinin her filmin neredeyse soluksuz izlendiği, bir milyar dolar gişeyi geçtiği bir dönemdeyiz. Yani yeşil ekrana bir kahramanı koy, o kahraman atlasın, zıplasın, efekt koysun. Bunu herkes izlediği bir dönemdeyiz. Yani istesek de istemesek de e, talep eden kişilerin özellikleri de değişti. Dolayısıyla böyle şeyler bekliyordum. E, beğendiğim yerlere devam edeyim. Sonra paylaştığım şeyleri, eleştirenlerle paylaştığım şeylere. Bir kere atmosferi çok iyiydi. Atmosfer olarak Orta Dünya'ya giriyorum. Özellikle o Valinor'un görüntüsü, ölümsüz toprakların görüntüsü, Orta Dünya'da daha önce görmediğimiz şehirlerin görüntüsü, Moria'nın o parlak zamanlarındaki görüntüsü beni oldukça mutlu etti açıkçası. Bunun haricinde müzikler, Yüzüklerin Efendisi filminin en önemli özelliklerinden bir tanesi de müzikler.
Evet, müzik efsaneydi. Birçok efsane filmdeki gibi değil mi?
E, bu kadar olmasa da yine Orta Dünya ile pekişen bir şeydi. Ancak çeşitli problemleri var dizinin.
Ben sinemanın müziğinden bahsediyorum, diziden değil.
Tabii sinemanın müziği muazzam. Ama bu dizidekiler idare eder. Bazıları çok iyi. Bunun haricinde şu var. Ee, sen kitapları da okudun değil mi?
Evet.
Kitapları da okuduğum, okuduk. Biz başlangıcı da bildik kitaplarda, sonu da belliydi.
İkinci çağ, üçüncü çağ falan.
Ee, yani işte yüzüğün yok edileceğini biliyorduk. Elbette kitaptan farklı çekti Peter Jackson'da filmi. Orada da farklılıklar var ama şimdi dizide bilmediğimiz kısımlar çok fazla. Yani nereden başlıyor, nereden bitiyor bilmiyoruz. Bölük parça. Parça bölük. Nasıl derler?
Evet.
Paramparça.
Paramparça.
Paramparça hikayelerin bir araya geleceğini tahmin edebiliyorduk.
Ha, dizi daha uzun soluklu olduğu için belki bu parçaları acaba birleştirmeyi düşünüyor mudur?
Dolayısıyla bravo. Bir e, ısınamama olayı var. Hikayeye bir giremedik. Birde de giremedik, ikide de tam giremedik. Çünkü bir tarafta cüceler var, bir tarafta Galadriel, bir tarafta Elrond, e, öbür tarafta Hobbitler var. Bir tarafta Valinor'dan e, Melkor'un Valinor'u yok etmesinden geç.
Seni en heyecanlandıran karakter kim oldu şu ana kadar?
Şu anda e, onu aslında şey yaptım ben. En şu anda en sevdiğim Elendil abi.
Elendil.
Elendil. Elendil'i izlemedin sen.
Yok. Elendil'in ışığı, onu biliyorum ama
Elendil çok iyi oturmuş rolüne. Ben Elendil'i çok beğendim.
Elendil bütün elf şarkılarında, kitapta ona atfedilen güzel hikayeler efsane.
Karakter oyuncu çok oturmuş Elendil'e. Yani çok beğendim Elendil'i. Genelde Hobbitleri beğenmemişler. Ben Hobbitleri de beğendim.
Ben beğenmedim e, açıkçası.
Hobbitler bu abi.
Ya tabii karakter olarak belki o da görünüş olarak sinemadaki bana da güzel geliyor. Şu yüzden e, dizideki Hobbit insanın bildiğin minyatürü gibi. Ama filmdeki, sinemadaki Hobbit e, Ayrı bir ırk. Yani boynu kalın, kafası boynuyla aynı kalınlıkta, kıvırcık saçlı falan filan.
Hmm.
Ee, insan ölçüsü değil, daha dikdörtgen bir görüntüsü var onların.
Bak hep hep referansı Peter Jackson'dan alıyoruz. Peter Jackson büyük adamsın yani.
Oradaki Hobbit insana benzemiyor. Başka bir ırka benziyor. Bu Hobbit insanı küçültmüşsün aynı boy.
Ama tam şey o çağdaki hobbitlerin atası sayılacak bir hobbit türünden bahsediyoruz ya, göçmen. Belki onu öyle.
Ne bileyim, ben farklı bir ırkı insan gibi görmek istemiyorum.
Hmm.
Sinemada böyleydi. Burada insana benziyor bazıları.
Ben hobbitleri de sevdim. Elendil'i çok beğendim. Durin'i çok beğendim.
Durin, evet. Durin'i bekliyordum, heyecanlanıyordum.
Durin'i çok beğendim ve Durin'le Elrond arasındaki ilişkiyi de Legolas Gimli ilişkisi gibi kotarmışlar. O da benim çok hoşuma gitti.
Tarihsel bir ne, <laughs> nefret var aralarında.
Evet ama onu güzel kotarmışlar. Sevgiyi el, elfler şüpheci, cüceler şüpheci, onu güzel e, yapmışlar.
Öyle sev nefret yok da değil aslında yani. Tatlı sert.
O karakterleri çok beğendim. Aslında Galadriel'i de beğendim.
En çok o eleştiriliyor.
Aslında şunu kaçırıyoruz biraz. Yani Galadriel bizim tabii Cate Blanchett <laughs> yani çıtayı arşa çıkardı.
Yani
Bir de o zamanın Galadriel'i çok şeyler yaşamış bir Galadriel. Şimdiki bu Galadriel biraz feleğin çemberinden geçmiş.
feleğin çemberinden geçmiş.
Şimdiki bu Galadriel biraz heyecanlı bir arkadaşımız. Ee, ama
Ergen eleştirileri var. <laughs> Çok ergen tripleri atıyor deniyor.
evet o katılabilir ama şunu da unutmayalım. Şimdi sekiz sezon olarak planlanan bir yerde bir kahramanın yolculuğu yapılması lazım.
Olgunlaşır da diyorsun.
Olacak. Yani Galadriel'i ilk seferinde Galadriel gibi koyarsan o yolculuğu veremezsin. Yani o dizide karakterle beraber ilerleyemeyiz biz. Dolayısıyla onu tasarlarken de ana karakter Galadriel olacak elbette. Öyle bir tasarım yapmışlar diye düşünüyorum.
Biraz zamana bırakmak lazım diyor.
Ee, yalnız ilk iki bölümde dedim ki bu hikaye senaryoda kotaramayacaklar mı acaba? Yani çok bölük pörçük mü ilerleyecek? Üçüncü bölümde e, Numenor ortaya çıktı, Elendil ortaya çıktı. Sonra Sauron'un izleri ortaya çıktı. Orklar muazzam, muazzam tasarlanmışlar. Yani o e, C G I teknolojisi değil de gerçek makyajda çok iyi tasarlanmışlar.
O çok değerli bence de.
Dördüncü bölümde de Amazon orijinal karakter kötü Adar girdi. Adar da çok iyi bir kötü.
Ee, şeyi gördüm. Ee, Gandalf'ın yeryüzüne inişi galiba.
Onu ben tasarlıyordum, iyi ki sordun. Şimdi Meteorman, Meteor'la düşen adam. Kim? Şimdi fragmanlar yayınlandığında Sauron diye herkes düşündü. İpuçları ona yönlendirdi. İlk iki bölüm, hatta üçüncü bölümde ya bu Gandalf diye düşündük. Çünkü Gandalf hani Mayaların Orta Dünya'ya gelişi ne benzer bir hikaye. Hobbitlerle ilk teması kuruyor.
İşte Gandalf'ın sinemada izlediğimiz Hobbit sevgisi acaba ilk oraya düştüğü için mi geliyor?
Bunu verdik, herkes dedi ki o Gandalf'miş. Sonra dördüncü bölümde farklı bir şeyler oluyor. Acaba Sauron mu demeye yeniden başlıyorlar. Şüphesiz ki akıl oyunları yapacaklar. Yani çünkü baş kötümüz Sauron. Sauron'u hemen vermeyecekler, o belli. Onu vermemek için de bir Adar karakteri yarattılar.
O da belli. Ee, ben hala Gandalf olacağını düşünüyorum.
E, dizilerde meraklandırmak asıl olandır. Devamını izletmek için.
As, tabii, tabii kesinlikle. Bir de burada bir e, yine Amazon orijinal bir karakterimiz var.
Dolayısıyla vermemesi gayet
Halbrand. Halbrand'la beraber şu soruya geçiyoruz. Acaba Sauron kim? Meteorman mı yoksa Halbrand mı? Halbrand olacağı yönünde de güçlü şüphelerim var. Çünkü Sauron anlatılırken kendini insanlara gayet güzel şekillerle tanıttı. Onlara hediyeler verdikten sonra tuzağına düşürdü diye anlatılıyor. Ee, Halbrand'ın da böyle bir özelliği olabilir. Özellikle güney topraklarından geliyor oluşu, orada çeşitli şeyler. Ama bunların hepsi birer tuzakta olabilir. Çünkü sezon finali diyelim. Ya sezon finali ya işi kurtarır ya da bundan önce yapmış olduğun her şeyi sıfırlayabilir.
yaptığımız işe diye.
Yani öyle de nankör bir durum olabilir. Ben her şeyi sezon finaline doğru
Ama bunu göze alıyorsun, o kadar meraklandırıyorsan bunu tatmin etmek zorundasın zaten.
ben ben tatmin oldum. Tatmin oldum. Yetersizlikler var.
Bunun için bence erken karar verme. Bekle biraz.
Ya zaten hep söylüyordum abi, bana birisi çeksin elli altı bölüm Orta Dünya. Ben de izleyeyim. <laughs> Yani böyle bir şeydim. Dördüncü bölümde iyice oturmaya başladı.
elli altıncı bölümde şeye kadar gidecek mi? Ee,
elli altı bölüm salladım yani. Ben izlerim demek bakımından.
ya şöyle olsun, hani son bölümünde e, o çağ değişecek mi? Ee, mesela atıyorum Frodo'yu görecek miyiz ileride?
Benim tahminim şurada bitecek. Aa, yok, Frodo'yu göremeyiz ama o çağ şeyde kalacak bence hikaye.
En azından onun yaşadığı çağa gelecek mi?
Yüzüklerin Efendisi filmin başlangıcı. Büyük savaş, insanlığın ve elflerin son müttefikliği, son savaş, Sauron'un Elendil'in ve Isildur'un Sauron'un kılıcını aldığı savaşa kadar gelecek bence, orada bırakacaklar.
Hmm,
Çünkü ondan ötesi yok. Oraya getirmedikten sonra çok da mantıklı olmayacak. Ee, yani Frodo'yu göremeyiz.
anladım.
Bilbo'yu da göremeyiz. Oradaki
Bunun sonu bizim yıllar öncesinin başlangıcı olacak.
evet. Yani velhasılı kelam sevgili izleyiciler, Murat'la keyifli de bir sohbet oldu. Ee, benim söylemek istediğim şeyler bunlar. Evet. Çok tartışmalar da var. Onlara da kısaca söyleyeyim. Ya zenci elf olur mu? Ya olmayabilir.
Olur mu?
Yani olmasaydı neden olmadı?
Bu hassasiyet niye? Bu duyar e, geliştirme kaygısı niye?
Şimdi buna tamamen e, dışarıdaki yorumlara bakarak diyorlar ki günümüzdeki çocuklar işte e, nasıl tarif edileceğimi de bilmiyorum. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Siyahi çocuklar mı denir ya da e, perdede sürekli e, beyazların kahraman olduğu bir şeyden rahatsızlık duyabilirler mi? Duyabilirler. Bir tane onlara benzeyen kahramanın olmasının bence bir sakıncası yok.
Ya e, fantastik e, edebiyattan bahsediyorsak e, Bence bu kadar hassas olmaya gerek yok. Hani bir filmde siyahi birini oynatmadın diye sen ona kötü gözle bakıyorsun anlamı yok.
Şüphesiz.
Ee, başka bir filmde de, başka bir fantastik edebiyatta da tamamen siyahlardan da bahsedilebilir. Bunu da farklı şekilde yorumlamaya gerek yok.
Yok, katılıyorum sana. Ben bakmıyorum, şunu söyleyeyim. Yani diziyi izlerken hiç o gözle bakmadığım için o tartışmadan kendimi azade tuttum. Ama yine bu işte S C V tartışmaları çerçevesinde mesela dizide hiç olmayan örnek veriyorum. Yine ona kötü baktığım için değil de e, eşcinsel bir ilişki belki beni biraz daha rahatsız edebilir. Anlatabiliyor muyum? E, Orta dünyanın ruhuna aykırı değil mesela zenci bir karakter. Bence değil ya.
Bence de değil ve bunu oynatmamak da kötü niyetli bir şey değil.
Değil.
İlle de e, bir duyar geliştirmek zorunda hissetmesi gerekmiyor kimsenin kendisini.
Ya Peter Jackson bunu yaptı. Peter Jackson belki de şanslı bir zamanda yaptı. Şimdi yapsalardı ondan neler neler isteyeceklerdi belki de.
Yani evet, Netflix'le çalışsaydı kesin iki tane elfi öpüştürürdü herhalde.
Evet, o olabilirdi.
<laughs>
Neyse oradan yırttı. Dedim o tartışmalardan ben kendimi şöyle azade tuttum. Atmosferi beğendim. Mekanlar güzel, müzik iyi, hikaye dört beş yerden toparlanmaya başladı. Bazı karakterler çok oturmuş rolüne. Elendil çok oturmuş rolüne.
Ee, Galadriel'den bahsettin de e, bu Lothlorien'deki sevgilisi Celeborn var mı?
Beğendim yani. Celeborn.
Var mı?
Celeborn henüz çıkmadı. Celeborn daha ileride.
Çıkar mı diyorsun?
Tabii bu hikaye çok daha uzayacak bir hikaye. Daha şu anda Sauron e, daha kendini iyi tanıtacak, güç yüzüklerini dövecek. O
Peki düşük bir beklentiyle başladın da şu anki beklentin yükseldi mi?
e, evet. Yani şunu gördüm. Yani başaracaklar diye düşünüyorum. E, o beş altı tane parça hikayeyi sezon finalinde bir araya getirecekler herhalde ve sezon finalinde Sauron'la ilgili ilk gerçek ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Kaç sezon sürecek belli mi?
sekiz sezon diye duydum ben.
Hmm.
Evet. Benim puanım on üzerinden sekiz.
Ee, gayet iyimser bir puan. Ben e, artık ben de denk geliyorum. Sosyal medyada ve internette daha acımasız eleştiriler görüyorum.
Hocam yani şöyle söyleyeyim sana. Adam girmiş yazmış çöp. Rezalet. Abi böyle bir şey değil bu. Yani gerçekten ortada çok ciddi bir prodüksiyon var. İşte atmosfer iyi, mekanlar seçilmiş, kostümler çok iyi, makyaj iyi, bazı karakterler çok iyi, hikaye üç dört farklı yerden anlatılıyor. Yani buna çöp denmez.
Evet, bu
Bu kadar da değersizleştirin, intikam hissiyle yapılmaz bir şey. Yani senin istediğin gibi olmadı diye bir sanat eserine intikam hissiyle yanaşamazsın. Mümkün olduğunca objektif olabilirsin. Yani Eleştiriler var mı? Var. Olabilir de. Bazı yerlerde hikaye tam tamamlanamıyor. Bazı, bazı kahramanların motivasyonunu içselleştiremedim ama
Ya kesinlikle katılıyorum. Hani biz bir şeyi seviyoruz diye başka bir şeyden nefret etmemiz gerekmiyor. Evet, filmi çok güzeldi, sevdik, beğendik.
kesinlikle.
E, bunu da hani bir diziye yapabileceğin eleştiriyi yaparsın ve dediğin gibi bu emeği göz önünde tutarak yaparsın esasında.
Ya sen hatırlarsın, filmden sonra da çok eleştiriler vardı. Yani çünkü çok e, majör değişiklikler var. İşte Arwen'in diziye giriliş şekli, işte aslında e, yüzük atıldıktan sonra Saruman'ın tekrardan Hobbit köy'e gitmesi ve benzeri çok değişiklikler vardı. Çok da tartışıldı. Alegoriyle suçladılar işte Tolkien'i, bu İkinci Dünya Savaşı alegorisi yapmış işte. Beyaz ırkı yüceltirken işte Doğulları küçült. Çok tartışıldı ama zaman içerisinde bir değer kazandı. Ben öyle bir değer kazanacağını düşünüyorum.
E, komplo, e, komplocular her zaman var.
Her zaman vardır.
Şimdi de var esasında.
Bunu söyledikten sonra House of Dragon'u da biraz konuşmak istiyorum.
Evet, ona.
House of Dragon, sen izlemedin herhalde.
Hayır, ben izlemedim. Sen zaten programı yapacağın zaman ondan bahsettiğinde e, biraz şey durdum, hani ilgiye hakim olduğum bir şey değil dedim. O yüzden burada topu sana bırakıyorum.
Fantastik edebiyatın yeni dönem harikası Game of Thrones'tu. Game of Thrones sekiz sezon süren bir diziydi. Ee, yayınlanacağı gecelerde bütün dizi izleyicileri ekran başına kilitleniyordu. Sansasyonel sezon finalleri ve şu ana kadar görülmeyen sezon finalleriyle, şok hikayelerle, entrikalarla ilerledi ve kendine çok büyük bir kitle yaptı Game of Thrones. Hali hazırda yazılmış bir eser üzerinden gidiyordu zaten. Ee, şimdi Game, House of Dragon bu Game of Thrones'tan önceki hikayeyi anlatan bir dizi. Fantastik evren yine. Ee, izleyiciler beni anlayacaktır. Game of Thrones'u özel kılan şey entrikalar, ihanetler, şoklar. House of Dragon'da da bu var. Daha düşük bir seviyede. Daha basit bir hikaye anlatılıyor. Daha tahmin edilebilir bir hikaye anlatılıyor. Ee, Game of Thrones'un daha uzağında bir hikaye.
Rakip olması düşünülebilir mi sence?
Ben rakip olarak göremedim açıkçası. Çünkü şu da var. Şimdi Game of Thrones eleştirisi yapacağım. Game of Thrones'un bazı bölümleri çok leşti. Çok kötü bölümler vardı. Bomboş geçen bölümler vardı. Herkesin merakla izlediği savaşın çok kötü bir savaş oldu. Mesela final sezonunda bir savaş vardı. Yani belki de birkaç hafta boyunca herkes o savaştan bahsetti. Ortaya çıkan savaş sahnesi çok kötüydü. Ama Game of Thrones'un niye kült bir izleyicisi oldu? Entrika, şok, ihanet hep vardı. House of Dragon'da da bu var. Yine House of Dragon'un üçüncü bölümünde merak edilen bir savaş sahnesi vardı. Tırt çıktı. Ee, entrika, İhanet, şok bekleyenler fantastik evrende House of Dragon'u izlemeye devam edebilirler. İzleniyor yani. Ben on üzerinden altı buçuk yedi veriyorum diziye. Ama e, Yüzüklerin Efendisi bence sekiz.
Evet, ben onu biraz yüksek verdiğini düşünüyorum ama e, başka bir şeyden bahsedeyim. E, final dedin ki ya o zamana kadar yapılmış bir şeyi zirvede tutar veyahut e, biraz çöpe mi atar, öyle bir şey söyledin.
Tabii.
E, Game of Thrones'un o bahsettiğin e, finali, savaşın tır çıkması olayı sence ne yaptı bu diziye? Bir etkisi oldu mu?
Aslında şöyle oldu. Dizinin genel finali de çok kötüydü.
Öyle mi?
Yani genel finali de çok beklentileri karşılamadı açıkçası. Ama e,
Ama bu Game of Thrones'a değer kaybettiren bir şey mi sence?
kaybettirdi bence. Yani ben son bölümü...
Hala biliyorsun ki efsanedir. İnsanlar hala tekrar tekrar izlemek istiyorlar ama
Hocam şunu sana söyleyeyim. Bak hani dedim ya dizi izleyicisiyle sinema izleyicisinin farklılığı. Şimdi Game of Thrones'un ortaya koyduğu sinematografi, Yüzüklerin Efendisi filminin sinematografisinin onda biri bile değil. O bakımdan o kadar baş.
olması da gerekmez esasında bir dizide herhalde.
Ha, o kadar, o, evet o kadar baş. Çünkü dizi. O yüzden dediğim zaman hani Yüzüklerin Efendisi'ni değerlendirirken de böyle bakmalıyız. Ama mesela Game of Thrones'u eşsiz kılan özelliklerden bir tanesi hakikaten şok edici şeyler vardı. O zaten kendine bir hayran kitlesi yaratmaya başladı. O da ekmeğini sonuna kadar götürdü ama sekizinci sezonun sonunda bence kötü bir finalle bitirdi. Evet, değerini kaybettirir mi? Kaybettirmez. Ama e, mesela o dizinin sezonu, yani tamamı birinci sezonun finalindeki gibi herkesi şoke edecek bir şey olsaydı şimdikinden çok daha yükseklerde bir dizi olurdu.
Bir farazi soru sorayım.
Hı hı.
Farz edelim ki Game of Thrones'un ilk önce aynı Yüzüklerin Efendisi'nde olduğu gibi sinema filmi çekilmiş olsundu.
Hı.
Ondan sonra da bu dizisini görmüş olaydık. Sence dizi yine bu kadar e, olumlu anlamda çok konuşulur muydu?
Haklısın, konuşulmazdı. Ama bir de şey tabii, e, filminin nasıl olduğu da önemliydi.
E, farazi dedik, Yüzüklerin Efendisi gibi
Olsa, abi o çıtalar çok yüksek çıtalar ve şey e, muazzam eserler. Yani yirmi yıl oldu, hala her sene üç dört defa izliyoruz bıkmadan.
öyle.
Repliklerini ezberledik. İşte konserlerine gidiyorsun ve bu dünyada bunu yapan milyonlarca kişi var. E, o zor artık bu saatten sonra. Bir de hızlı bir tüketim toplumuyuz. Yani artık tüketim kısa sürede tüketmemiz lazım.
Biz belki de e, yani Y kuşağı olarak sanırım biraz şanslıydık o anlamda, bunları hani direkt şahitlik ederek gördük, izledik ve herhalde o kadar hızlı tüketmedik ve hala sindire sindire tüketmeye devam ediyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben hiç unutmuyorum. on iki Aralık iki bin bir Bahçeli Evler on sinemasında Yüzüklerin Efendisi'nin ilk gösterim biletini almıştım. Ve hani Türkiye'de ilk gösterim seansında izlemiştim ben. O sırada yaşadığım mutluluğu, heyecanı, o sinematik evrenin büyüsünü hiç unutmuyorum mesela. Biz şanslı filmler izledik.
Ee,
Ben zaten mesela doksanla iki bin arasındaki bir sinemayı e, gözüm kapalı izliyorum. Hani kötü çıkma ihtimali bana o kadar düşük geliyor ki.
evet.
O yıllar arasındaki o verim o kadar yüksek ki. O tadı bir daha hiçbir zaman yakalayamadım. E, bu e, bilmiyorum hani bizim zamanımız iyiydi, şimdiki gençler bir şeyden anlamıyor kafası değil esasında.
Değil değil tabii o. Zamanın ruhu bu abi. Biz farklı amaçlarla tüketiyorduk. Sinema bizim için bir alandı.
Hı hı.
Şimdi Netflix, Amazon, işte bunlar rahat tüketebileceğin, seni rahatsız etme, akşam evde oturup bir şeyler içerken izleyebileceğin içerikler yaratıyor sana ve bunu mümkün olduğu kadar üç yüz milyon kişiye ulaştırmak istiyor ya da beş yüz milyon kişi izlesin istiyor.
Ya bilmiyorum, zamanın ruhu birçok yerde geçerli olabilir ama özellikle sanata yakın konularda ben bu ruhun çok daha uzun süreli olduğunu düşünüyorum. Mesela müzik olarak düşün, e, Aşık Veysel benim zamanımın ruhu mu ya da Dadaloğlu benim zamanımın ruhu mu? Değil ama ben seviyorum bu şiiri, müziği, bu sanatı seviyorum.
Ama, ama sen seviyorsun yani o çok uzaklı aslında.
Değil aslında. Öyle değil yani bu adam e, yüz yılda yaşıyor, iki yüz yılda yaşıyor, iki bin yılda yaşıyor.
Ama şunu düşünmelisin.
Ee, Zamanın ruhu mesela şunu anlayamam. Ee, Z kuşağı evet birçok konuda kafası çalışıyor eyvallah bazı konularda ne bileyim tepkisizlikleri bile anlamlı. Ama ya bunu bana kabul ettiremezsin. Bunların güzel müzik dinlediği konusunda beni ikna edemez.
Ya kesinlikle katılıyorum. Kötü müzikler dinliyorlar ama bu yani şey e, o gün ben de söyledim ya biz de gençken bize ne saçma sapan şeyler dinliyorsunuz derlerdi. Hani biz rock müzik dinlerdik işte Şebnem, Kargo, Teoman. Şimdi bakıyorum biz iyi müzik dinlemişiz yani. Ama zannetmiyorum bu çocukların on sene sonra ya ne güzel şeyler dinledik dediğini ama bu hızlı tüketecek bu çocuklar.
Bu çocuklar bizim yaşımıza geldiğinde şu kıyaslamayı yaptıklarında görürüz. Acaba Yüzüklerin Efendisi'nin dizisini mi hala sevmişler yoksa sinema filmini mi daha çok sevmişler? Bunu belki aradan on yıl geçtikten sonra sanırım o kıyaslamayı daha sağlıklı bir şekilde yaparlar.
Kesin ama bak şimdi zaman ruhu derken şundan bahsediyorum. Tüketim alışkanlığından bahsediyorum. Artık tüketim alışkanlığı daha hızlı, daha hem, hemen bizi tatmin edecek, daha rahat ulaşabileceğimiz, yani metrobüste giderken, otobüste giderken izleyebileceğimiz, işte e, rahat rahat kulaklığımızda dinleyebileceğimiz, yani kaset almaya değmeyecek, hemen tek bir şarkı çıkınca onu dinleyeceğimiz bir şeye dönüştü. Tüketim bu. Dolayısıyla tüketim de biraz toplumu be- belirliyor. Z kuşağı da bu. Bunu e, tespit etmemiz gereken nokta bu. Ben mesela şimdi sorsan da, on sene sonra sorsan da, yirmi sene sonra sorsan da çok böyle epik şeyler istemeyeceklerini, daha böyle hızlı tüketilebilir, Marvel tarzı, işte uçuşların, kaçışların, atlamaların, patlamaların yapıldığı filmleri seveceklerini düşünüyorum.
Bakalım zaman gösterecek. Ee, zamanın ruhuna o gün yine bakacağız.
Evet.
Ama ben hayatın değişken olduğuna inanıyorum.
Ben söyleyeceklerimi söyledim.
Ee, Cihan gelmen güzeldi. Ee, yani sayende diziye bakışım biraz daha değişti. Sanırım biraz daha merak edebilirim artık. Açıkçası çok haz ederek devam etmemiştim. Ama dediğin gibi dizide biraz e, istikrarlı olmak lazım. Biraz şans vermek lazım.
Biraz şans vermek lazım kesinlikle.
E, çünkü dediğin gibi henüz oturmuş bir şey yok. E, açıkçası izleyeceğim. İzleyeceğim ama ondan sonra belki yine konuşuruz seninle.
Bence de izlemelisin. Abi bir kere Moria'ya giriyorsun ya.
Ya Moria zaten
Mitril'in bulunuşunu bulunuşuna tanıklık ediyorsun.
evet, bunlar gerçekten çok heyecan verici şeyler. Durin yani sürekli hikayesini dinledik, hiç görmedik kendisini.
Durin çok başarılı.
Görmek heyecan verici olsa gerek.
Çok başarılı. Ben Elrond'un da bir dönüşüm, yolculuk.
Cüceler orayı tamahkarlıkla kazdılar, bir kötülüğü uyandırdılar. <laughs> Bakalım nasıl uyandırmışlar.
Evet. Ben Galadriel'in dönüşümünün de o yolculuğunun da çok iyi olacağını ve çok iyi bir Adar karakterini çok beğendim mesela. O kötü Adar karakteri.
Ben sanırım görmedim henüz onu.
Görmedin, dördüncü bölümde ortaya çıkıyor. E çünkü bir kötü lazım artık yani. E, Sauron'da olmayacağına göre araya bir Amazon karakteri koymuşlar. Orklar çok iyi, onu da söyledik.
Ya öyle yani.
Söyleyeceğim her şeyi söyledim ya. İyi ki sen vardın ha. Ben şimdi burada kendi başıma konuşmaya kalksam çoğu şeyi unutuyorum.
Yüzüklerin Efendisi deyince geldim. Eru gönderdi beni yani. Eru'nun hikmetinden sual olunmaz biliyorsun.
Erun'un hikmetinden sual olunmaz. Valinor'u görmek de çok güzeldi. Ee, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Dur yanına gelin de vedalaşalım.
Evet, sevgili showrunner'ım. Sev-
Evet, Cihan'ı burada görmek gerçekten güzel. Çok uzun zaman oldu, özlemiştik. Cihan'la sinema konuşmayı da özledik ki bunu burada çok yapıyorduk. Gevezeliğimiz dillere destandır. Ama bunu ara ara tekrarlarız sanırım.
Kesinlikle yapalım artık. Biraz da sen gelirsin benim taraflara.
Olur olur.
Olur.
Ee, neden olmasın biliyorsun. Öyle değil iş diye çok uzun ara verdik.
Çok uzun ara verdik. <laughs> Ya bak ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yeni konular buldum ben.
Milyonlarca kişi yeni bölüm bekliyor.
Ne öyle değil işte mi?
Tabii canım.
Sen beni bu aldatmacalarınla nereye kadar götürebileceğini sanıyorsun? Benim şu an zirvede olmam gerekirken hala şu <laughs> meslek lisesi.
Seni senin şu anda zirvede olmamanın nedeni sen değilsin.
Hmm. Kim?
Ortam.
Halkımız. <laughs>
<laughs> Halkımız. Daha fazla konuşmayalım. <laughs> Görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.